Sesli Kitap Kuran-ı Kerim Türkçe Meali. Meali yazan Elmalılı Hamdi Yazır. yirmi beşinci Sure Furkan Suresi yetmiş yedi ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ne yücedir o ki bütün alemlere bir korkutucu olsun diye kuluna, Muhammed'e, hakkı batıldan ayıran Furkan'ı indirdi. O öyle bir ilahtır ki göklerin ve yerin hükümranlığı kendisinindir. O hiç çocuk edinmedi, hükümranlıkta ortağı yoktur. O her şeyi yaratıp bir ölçüye göre düzenleyerek takdir etmiştir. Kafirler onu bırakıp bir şey yaratamayan, bilakis kendileri yaratılmış olan, kendilerine ne zarar ve ne de fayda verebilen, öldürmeye, diriltmeye ve ölümden sonra tekrar canlandırmaya güçleri yetmeyen tanrılar edindiler. İnkar edenler, bu Kur'an Muhammed'in uydurmasıdır, ona başka bir topluluk yardım etmiştir diyerek haksız ve asılsız bir söz uydurdular. Kur'an öncekilerin masallarıdır, başkalarına yazdırmış da sabah akşam kendisine okunmaktadır dediler. Ey Muhammed! De ki, onu göklerin ve yerin sırrını bilen indirmiştir. Şüphesiz o bağışlayandır, merhamet edendir. Şöyle dediler, bu ne biçim peygamber ki yemek yer, sokaklarda gezer. Ona beraberinde bulunup uyaran bir melek indirilseydi ya, yahut kendisine bir hazine verilseydi veya besleneceği bir bahçe olsaydı ya. Bu zalimler inananlara siz sadece büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz dediler. Bak, senin hakkında ne kıyaslar ne benzetmeler yaptılar da çıkmaza düştüler. Artık hiçbir yol bulamazlar. Dilerse sana bunlardan daha hayırlı olarak altından ırmaklar akan, cennetler verebilen ve köşkler kurabilen Allah ne yücedir. Fakat onlar kıyameti yalanladılar. Biz ise o kıyameti yalanlayanlara alevli, çılgın bir ateş hazırladık. Ki onları ateş uzak bir yerden gördüğü vakit ona ait bir gazaplanma, çok şiddetli bir ses işitirler. Ve elleri koyunlarına bağlı olarak onun dar bir yerine atıldıkları vakitte orada yok oluşu isteyip haykırırlar. Bir kere yok oluş istemeyin, aksine çok kere yok olmayı haykırın. De ki, bu mu daha iyi yoksa takva sahiplerine vaat olunan ebedilik cenneti mi? Çünkü orası onlar için bir mükafattır ve bir varış yeridir.
Onlar için orada ne isterlerse var, hem orada ebedi kalacaklar. Çünkü bu Rabbinden yerine getirilmesi istenen bir vaattir. Hele o gün ki onları Allah'tan başka taptıkları şeylerle diriltip de siz mi saptırdınız kullarımı yoksa kendileri mi yolu kaybettiler diyeceği gün, onlar Sübhansın, seni tenzih ederiz, seni bırakıp da senden başka dostlar edinmek bize yaraşmaz. Fakat sen onlara ve atalarına o kadar nimet verdin ki sonunda seni anmayı unuttular ve helaki hak eden bir kavim oldular derler. Demek ilah edindikleriniz sizi söylediklerinizle yalancı çıkardılar. Artık ne azabınızı geri çevirebilir ne de bir yardıma çare bulabilirsiniz ve içinizden her kim zulmederse ona büyük bir azap tattıracağız. Biz senden önce de peygamberleri başka türlü göndermedik. Şüphesiz onlar hem yemek yiyorlar hem çarşılarda geziyorlardı, sokaklarda yürüyorlardı. Bir de bazınızı diğerine bir fitne kılmışızdır ki bakalım sabredecek misiniz? Rabbin her şeyi görendir. Bununla beraber bize kavuşmayı ümit etmeyenler dediler ki, o melekler bizim üzerimize indirilseydi ya ve ey Rabbim görsek ya, yemin olsun ki doğrusu nefislerinde kendilerini büyük gördüler, büyük azgınlık ettiler. Fakat melekleri görecekleri gün günahkarlara o gün hiçbir sevinç haberi yoktur ve size sevinmek yasaktır, yasak diyeceklerdir. Onların yaptıkları her bir iyi iş dikkate alırız fakat onu saçılmış zerreler haline getiririz. Cennet ehlidir ki o gün eğlendiği yer hayırlı, dinlendiği yer pek güzeldir. Hem o göğün bulutlar ile yarılacağı ve meleklerin peyderpey indirildiği gün, mülk o gün elbette Rahman olan Allah'ındır. Kafirlere ise o çok zor bir gün olur. Hem o gün ki zalim ellerini ısıracak, eyvah diyecek. Keşke peygamberin beraberinde bir yol tutaydım. Eyvah! Keşke falanı dost tutmayaydım. Çünkü zikir, Kur'an bana gelmişken o, hakikaten ben ondan saptırdı, beni ondan saptırdı. Şeytan insanı uçuruma sürükleyip sonra yapayalnız ve yardımcısız bırakmaktadır.
Peygamber dedi ki, ey Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey yerinde tuttular. Ey Resulüm, işte biz böyle her peygamber için günahkarlardan bir düşman yapmışızdır. Hidayet verici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Yine o inkar edenler dediler ki, o Kur'an ona hepsi birden indirilseydi ya, biz onu gönlüne iyice yerleştirelim diye böyle indirdik ve fevkalade bir okuyuş ile okuduk. Hem onlar sana karşı herhangi bir mesel ile gelmezler ki, biz sana onun karşılığında doğrusunu ve tefsirin daha güzelini getirmiş olmayalım. O yüzleri üstü cehennemde toplanacaklar var ya, onların yeri çok fena, yolu da en sapık olandır. Yemin olsun ki Musa'ya o kitabı verdik, biraderi Harun'u da beraberinde vezir yaptık. Haydi ayetlerimizi yalanlayan o kavme gidiniz dedik. Sonuçta o kavmi imha ederek helak ettik. Nuh kavmini de Resullerini yalanladıkları zaman suda boğup kendilerini insanlara bir ibret kıldık. Zalimlere çok acı veren bir azap hazırladık. Ad'ı da, Semud'u da, Ashab-ı Reis'i de, bunların arasında daha birçok kavmi de. Onların her birine misaller getirdik ama öğüt almadıkları için hepsini kırdık, geçirdik. Yemin olsun ki o fenalık yağmuruna tutulan beldeye de vardılar. Artık onu görüyor değiller miydi? Doğrusu öldükten sonra dirilmeyi arzu etmiyorlar, uyanmak istemiyorlardı. Seni de gördükleri vakit yalnızca bir eğlence yerine tutuyorlar. Bu mu o Allah'ın peygamberi diye gönderdiği diyorlar. Şayet tanrılarımıza inanmakta sebat göstermeseydik gerçekten de bizi neredeyse tanrılarımızdan saptıracaktı diyorlar. Azabı gördükleri zaman kimin yolunun sapık olduğunu bilecekler. Gördün mü kötü duygularını kendine ilah edinen kimseyi? Ona sen Resulüm bir koruyucu vekil olabilir misin? Yoksa onların çoğunu işitirler veya akıl erderler mi zannediyorsun? Onlar ancak hayvan gibidirler. Hatta yol bakımından da şaşkın ve sapıktırlar. Bakmaz mısın Rabbine gölgeyi nasıl uzatmakta? Dileseydi elbette onu hareketsiz de kılardı. Sonra nasıl güneşi ona delil kılmışız? Sonra nasıl tutup da onu azar azar kendimize almaktayız? O Allah'tır ki size geceyi bir elbise yaptı, uykuyu bir dinlenme, gündüzü yeni bir hayat ve meşguliyet kıldı.
Yine O'dur, O ki rüzgarları rahmetin önünde müjdeci göndermekte ve gökten tertemiz bir su indirmekteyiz. Ki biz o suyla ölü toprağa can verelim, yarattığımız nice hayvanlara ve insanlara su sağlayalım diye. Yemin olsun ki onu düşünüp ibret alsınlar diye aralarında çeşitli şekillerde anlatmaktayız. Ama insanların çoğu ille nankörlük edip diretmektedir. Dileseydik elbette her ülkeye bir korkutucu gönderirdik. Madem ki yalnız seni gönderdik, o halde kafirlere itaat etme de bununla, Kur'an ile onlara karşı olanla gücünle büyük bir savaş ver. Birinin suyu tatlı ve susuzluğu giderici, diğerininki tuzlu ve acı iki denizi salıveren ve aralarında bir engel, aşılmaz bir serhat koyan O'dur. Sudan, meniden bir insan yaratıp onu nesep ve sıhriyet, kan ve evlilik bağından doğan yakınlığa dönüştüren O'dur. Rabbinin her şeye gücü yeter. Böyleyken inkarcılar, Allah'ı bırakıp kendilerine ne fayda ne zarar veremeyen şeylere kulluk ediyorlar. İnkarcı olan kimse Rabbine karşı uğraşıp durmaktadır. Halbuki seni ancak bir müjdeci, uyarıcı ve korkutucu olarak gönderdik. De ki, ben buna karşı sizden bir ücret değil, ancak Rabbine doğru bir yol tutmayı dileyen kimseler olmanızı istiyorum. Ve asla ölmeyen diri olan Allah'a tevekkül et de ona hamd ile tesbih et, kullarının günahlarına onun haberdar olması yeter. Gökleri, yeri ve ikisinin arasındaki altı günde yaratan, sonra arşa hükmeden Rahmandır. Haydi ne dileyeceksen o her şeyden haberdar olan Rahman'dan dile. Bununla beraber Rahman'a secde edin denildiği vakit onlara, Rahman ne imiş, bize emrediyorsun diye secde mi ederiz dediler ve daha fazla vahşiliklerini artırdı. Ne yücedir ki o, gökyüzünde burçlar yapmış, hem içlerinde bir kandil, bir de nurlu bir ay asmış. Yine odur ki, ibret almak veya şükretmek isteyenler için gece ile gündüzü birbiri ardınca getirmiştir.
Ve o Rahman'ın kulları, onlar ki yeryüzünde tevazu ile yürürler ve cahiller kendilerine laf attığı vakit selametle derler. Ve onlar ki Rablerine secdeler ve kıyamlar ederek yatarlar. Onlar ki şöyle derler: Cehennem azabını üzerimizden sav. Doğrusu onun azabı gerçek bir şey değildir. Doğrusu onun azabı geçici bir şey değildir. Muhakkak ki o ne kötü karargah ne kötü ikametgah. Ve onlar ki harcadıklarında ne israf ne de cimrilik ederler. İkisi arasında orta bir yol tutarlar. Ve onlar ki Allah'ın beraberinde diğer bir ilaha dua etmezler. Allah'ın haram kıldığı nefsi haksızca öldürmezler ve zina yapmazlar. Her kim de bunları yaparsa ağır cezaya çarpar. Kıyamet günü ona azap kat kat artırılır ve onda aşağılanmış olarak ebedi kalır. Ancak tövbe ve iman edip salih bir amel işleyenler başka. Çünkü bunların kötülüklerini Allah iyiliğe çevirir ve Allah çok bağışlayandır, merhamet sahibidir. Ve her kim tövbe edip de iyilikle çalışırsa o muhakkak Allah'a tövbesi kabul olarak döner. Ve onlar ki yalana şahit olmazlar ve boş ve kötü laflara rast geldikleri zaman şerefli olarak oradan geçer giderler. Kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında ise onlara karşı sağır ve kör davranmazlar. Ve onlar ki, ey Rabbimiz, lütfunla bizleri hanımlarımızdan, nesillerimizden gözlerimizi aydın eden zürriyet ihsan et. Bizi takva sahiplerine önder kıl derler. İşte hep bunlar sabırlarına karşılık yüksek köşkler ile mükafatlanacaklar ve orada sağlık ve selamet ile karşılanacaklar. Karşılanacaklar. Orada ebedi kalacaklar. Ne güzel karargah, ne güzel ikametgah. yetmiş yedi Son. Resulüm de ki, Rabbim size ne kıymet verir duanız olmasa. Ey inkarcılar, size bildirdiklerini kesin kes yalan saydınız, o halde azap yakanızı bırakmayacaktır.